Sniper mı? Vurdum o zaman, hayırlı olsun. Allah seni kahretsin, yanlış atladım. Tamam, sorun yok. 6x ne alaka? Mezarcı mıyım ben? Bak bak uçuyorsun Melih.
Uçağın kalkıyor Melih.
Yapma be oğlum be. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da oyuna yeni gelen Alaaddin'in sihirli lambası modu. Alaaddin'in sihirli lambası modu diyorum. Alihan zaten orijinal modun adını ekrana koyar. Gökyüzü şöleni diye geçiyor. Gökyüzü şöleni .exe videosu sizlerle birlikte arkadaşlar. Biliyorsunuz her yeni mod geldiğinde eksisini çekmiş olduğumuz o challenge videosu sizlerin karşısında arkadaşlar. Tabii ki de videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmediyseniz de beğen tuşuna basarak bana destekte bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden sizlere keyifli seyirler diliyorum. O zaman hazırsanız Gökyüzü Şöleni Exe başlasın. Doğru mu söyledim lan? Doğru. Gökyüzü Şöleni Exe. Aynen. Gökyüzü Şöleni nokta exe videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sadece ve sadece gökyüzü modundaki almış olduğumuz maçları, gökyüzü şöleni aha bu noktadaki attığımız fightları sizlerle birlikte görüyor olacağız. Geçemedim. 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 Çüküm yetmedi. Boyum yetmedi. Boyum yetmedi. Boyum yetmedi. Abi DBS aldım gene. DBS aldım gene. Hayırlara vesile olsun. Buradan yukarı çıkacağım ama yukarıda da düşman olacak mı acaba? Aşağıya adam var. Buradan girecek. Tamam. Daha hızlı reload atabilelim diye şu AK'yi aldım abi. Şu yanımda ayak sesleri var. Tam bir şey yok. Ama altımda ayak sesi var. Okey. <laughs> Sorun yok. Sorun yok. İkinci kez. İkinci kez. İkinci kez. Şu en şey noktaya atlayamadıydık. Şuraya bir atlayalım abi. Ayağı kalabalık. Havada düşman da vurulacak gibi. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Yanlış atladık. Silah ver bana. Silah ver bana. Şöyle yapalım. Kick. Tamam, sorun yok. Şuradan sektireceğim.
Benim kili çaldı değil mi bu? Aynen. Ulan niye çalıyorsun benim kilimi sen ya? Bu da olur. Şu an kimseyi göremiyorum. Ayak sesini duyuyorum sadece. Bu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Hatta şöyle bir tane bomba attığımda düşmanlar ölüyormuş. Öyle duydum. Tak.
Oğlum göremiyorum ki. Arkamdan yedim gene damage'i.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Hadi bakalım hangi noktaya düşüyoruz? Baba gene beni attın şey tarafına dur. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Sniper mı? Vurdum o zaman, hayırlı olsun. Lan öl! Lan öl! Gitmiyor, mermi gitmiyor, mermi gitmiyor, mermi gitmiyor. Oğlum hadi video çıksın lan shorts'a. Çıkmadı.
Vermeyeceksen fuck off out my face, man.
Beyler çıkmadı, geçmiş olsun. Tamam. Sniper'ımızda 8'imizi de bulduk bu arada. Ama yerim kalmadı. Çantam yok baba. Baba çantam yok baba. Çok güzel startladık. Çok güzel startladık. Sağımda ateş sesleri bayağı bir vardı. Tamam. Halımızı da bulduk. Artık ben gidebilirim herhalde. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına. Overlock çekilir ha.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Tamam. Güzel. Güzel. Gene bir sağ tarafa doğru gideceğim. Oğlum kimsenin kimin nerede olduğunu bilmiyorum. Arkamdan damage yiyebilirim.
Kör oldum. Körüm. Kör oldum. Last one. O da benim abi. Bitti. Tertemiz burası. Elimize kolumuza sağlık. Elimize kolumuza sağlık.
I need a weapon.
Burada bir ayak sesi duyuyorum. Duymuyorum. Sağımda. 6x ne alaka? Mezarcı mıyım ben? Arkadaşlar 6x DB. Ulan kim attı onu? Aradan bir adam çıktı değil mi? Ne yapıyorsun lan duvarda? Zibidi. Hadi bakalım. Loot'umuzu atalım abi hızlıca. Şunları da al. Gidelim öne. Kesin isabet eder bu arada. Bak birazdan diyecek ki değdi. Bak isabet etti yazıyor, gördün mü? Birilerini oynatmaya başladık gene. Adam da burada cam basıyordur. O DP'yi hemen bana ver evlat. DP ama. DBS pardon. Oğlum bura ana baba günü dönmüş. Bura ne olmuş buraya? Arkadaşlar buyurun, bu benim neşe bombam. Herkese neşe veriyorum. Neşedir o.
Hanımefendi, ben deliyim.
Neredeler lan? Oğlum neşe dağıtayım dedim. Nereye gittiniz?
Bir tane gemide var. O gemiden çıkmayacak galiba. Adamın rushlamamızı bekliyor bu arada. Adamı gördüm bu arada. Ha, oğlum ben geminin dışındasındır diye düşündüm. Geminin içinde olacağını hiç düşünmedim. Ah be. Ah be.
Allah Allah, devrettiği şeye bak ya.
Abi gene mi buraya attım? Baba bak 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 bak. Uçuyorsun Melih.
Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Şuraya gidelim. DP. Of, havadaki düşmanları iyi izle şimdi. Tamam. AK alacağım çünkü DP'nin reload'ı gerçekten çok uzun. O fotoğrafı saldım. At abi lootları hemen. Şunu almam lazım. Adam tepemde. İçeri girdi. Şimdi ben onu halledeceğim, merak etmeyin. Yapma be oğlum be. Beni bekliyormuş zaten, oradan atlayacağımı biliyormuş. Vur quit'i. Kral. Dur, gelenler var. Kalaba kalaba, çok kalaba, çok kalaba. Mermi, silah, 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 silah. Yok. Allah razı. Mermim yok. Alt katımda.
Evet, düşmanı görmedik. FPP'ye geçmemiz lazımdı orada. Ama garip bir şeyler yaptık. Geçmedik FPP'ye. Oğlum benim daha kaskım zırhım yok. Hey! Where is my kask? Where is my zırh? Dur kask zırh bulmam lazım hızlıca. Beyler kasksız zırhsız rushlıyorum. Anasını satayım. Ölüyordum. Kaskım yok. Bomba atacak. Benim gerçekten birisi kilimi mi çaldı? Tamam, çok güzel. Bir kişi var gözüküyor. Şu eleman benim niye kilimi çaldı? Bak ona gerçekten çok üzüldüm. Şurada bir tane arkadaş benim kilimi çaldı. Ona gerçekten darıldım. Sana gerçekten çok kötü darıldım. Geldik gene cine. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Senden ne istiyorum? İnsanlar yazsın.